Arkadaşlar bu ayağım, bu kazayı nasıl yaptım size ufacık bir anlatmak istiyorum. Pazara gittim, pazar arabasıyla eve dönüyorum. Evime 10 metre var yok. Ayağım burkuluyor, düşüyorum. Pazar arabası arkamda. Bir anda ayağım, size anlatamam nasıl bir surahi olur ya, o şekilde bir aniden şişme. Tabii Allah razı olsun çevreden gelenler, dostlar, tanıyanlar, tanımayanlar. Ben buradan onlara çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Kimisi ablam diye geldi, kimisi canım diye geldi. İnanın hepsi gözyaşı döktü başımda. Sonra eşime telefon ettik. Telefon ettik, eşim geldi. O da çok kötü oldu tabii. Ambulans geldi, ambulansa bindirildim ama inanın böyle bir ağrı, böyle bir şiddetli görüntü olamaz. Gerçekten aynısını yaşıyorum şu an. Lütfen kendinize çok dikkat edin. Pazar arabasını arkadan almayın. Benim pazar arabam da bayağı bir doluydu. Herhalde o benim topuğuma çarptı. Ben o şekilde düştüğümü öyle anlıyorum. Ayağım iki taraftan kırıldı. Ayağım sallanıyordu o derece. Çok kötüydü, çok kötü, çok kötü. Ne olur dikkat edin siz ayağınıza dikkat edin. Kendinize dikkat edin. Bir de ben dik yerden aşağıya iniyorum. Yolum öyle. Size bunu paylaşmak istedim. Nasıl ufak bir kaza ama 20 gündür çekiyorum. Bugün yine pansumandan geldim. Pazartesi gün tekrar doktorumla buluşacağım. Dikişlerim nasıl alınır, nasıl yapılır ondan bilgi alacağız. İyiye gidiyor ama çok zor. Rabbim kimseye muhtaç etmesin. Evlatlarım var yanımda ama çok zor. Ayak çok zor. Çok teşekkür ediyorum, sizinle paylaştım. Arkadaşlar ben size ayağımda bazı şeyler anlattım. Nasıl kaza yaptığımı anlattım, nasıl olduğunu anlattım. Şimdi de ameliyattan çıktıktan sonraki durumu anlatmak istiyorum. Ameliyattan çıktıktan sonra yatağıma geldim. Çok şiddetli bir ağrı, dayanılmayacak şekilde bir ağrı. İnanın ben böyle bir ağrı görmedim. Benim bu 7. ameliyatım. Fakat bu ağrı, bu kemik kırılması, platin, çivi, bu bambaşka bir ağrı. Yatağıma geldikten sonra ağrı kesiciler, serumlar, 2-3 gün böyle devam ettik. 3. günden sonra biraz bir hafifledi. Çok şükür Rabbime, bir gözlerimi açtı. Ondan sonra serumlarım devam etti.
Doktorum Allah razı olsun, mükemmel bir doktor. Allah ondan bin kere razı olsun. Onun zaten morali beni daha çok yükseltti. Sonra gıdalara geçtik. Ne yemem ne içmem gerektiğini doktora sorduk. Paça çorbasını bize çok önerdi. Sabah kahvaltısında ben hiçbir şey yemeden eşim lokantaya gidip bağlanmıştık lokantaya. Her sabah 6'da gidip paça çorbası aldık. Gerçekten o benim hem iştahımı açtı, bir canlılık verdi bana. Sonra bir de arkadaşlar şöyle iğde tozu diye bir toz var. Belki siz de bilirsiniz. Ben bu ameliyatımda duydum. Onu her sabah bu paça çorbasından sonra yoğurdun içine veya bir başka sıvı şeyin içine koyup 2 tatlı kaşığı karıştırarak onu da yedim. Gerçekten bayağı bir canlılık, vücudumda bir kendimi iyi hissetme bir şeyi hissettim. Onu şimdi bugün devamlı ediyorum. Paça çorbasını da yapıyoruz. Her sabah içiyorum. İğde tozunu da içiyoruz. İyiyim çok şükür. Bunu anlatmamın nedeni, sizlerle paylaşmamın nedeni, belki çevrenizde, akrabalarınızda, komşularınızda böyle bir olay yaşanır. Sizler de söyler, onlar da yararlanır diye söylüyorum. Benim ameliyatım çok ağır bir ameliyattı. Hem kırık, hem çıkık, hem kemiklerim tamamen doktorun demesi bir cipsi gibi kırılmış. Bayağı büyük bir kaza geçirmişim. Onun için böyle paylaşmak istedim. Bilmiyorum siz ne dersiniz benim hakkımda sizinle. İnşallah bundan sonra da bol bol görüşeceğiz. Farklı videolar atmak istiyorum. Ya benim şeyim sizlerle ne biliyor musunuz? Beraber olmak, dertleşmek, sizleri şeyimde görmek. Abone olun, bana mesaj atın, paylaşın. Bana bir geçmiş olsun demeniz bile inanın bana dünyaları değer ya arkadaşlar, canlarım. Ne para, ne mülk, bunlar hepsi pasafusa. Tabii para olmalı, o olmadan zaten olmaz da. Ama şu benim demek istediğim çok farklı bir şey. Ben yani o ayağımın kırılması, arkadan arabaların gelip de fren yapıp durması, Rabbim kıl payı beni ölümden kurtardı. Evlatlarıma bağışladı. Küçücük bir torunum var, 3 aylık. Ona bağışladı. O da benim yanımdaydı, bana gelmişlerdi. Kızım bana anne bir mısırı alsak pazardan da bir yesek ne olur dedi. Ay hemen hazırlanıp hemen gittim. Ama Rabbim bununla karşılaştırdı. Rabbim beterinden saklasın. Bunlar da geçecek. Dua ediyoruz. Duacıyız. Rabbime ben dua ediyorum.
Görüşmek üzere. Tekrar görüşeceğiz, dertleşeceğim sizlerle.